Merhaba arkadaşlar. Bugün kahvaltımızı yaptık ve sonrasında sizlerle diş fırçaları ile ilgili önemli bir püf noktayı paylaşmak üzere bu videoyu hazırladık.
Tamam, yeter yeter yeter. Yeter yeter.
Kim demiş el yıkamak sıkıcıdır diye?
Pırıl pırıl oldu ellerin. Aferin sana.
Ellerimizi doğru şekilde yıkamak için su ve sabunla köpürtüyoruz. Sonrasında yirmi saniye boyunca parmak aralarını, tırnaklarımızı ve hatta bileklerimizin iç kısımlarını güzelce yıkayıp duruluyoruz. Sularımızı ve geleceği korumak için de musluğu çok uzun süre açık bırakmıyoruz. İşimiz biter bitmez hemen kapatıyoruz. Sıra geldi dişlerimizi fırçalamaya. Dişlerimizi de iki dakika boyunca tüm yüzeyleri fırçalayacak şekilde temizliyoruz. Evet, dilimizi de temizlemek mümkün. Şimdi geldik püf noktaya. Elektrikli ve şarjlı diş fırçalarında biliyorsunuz başlıklar çıkartılabiliyor. Bu başlıkları derinlemesine temizlemenin çok kolay bir yolu var. Diş fırçası başlığını ters bir şekilde musluğun ağzına yaslıyoruz. Suyun fırçanın içinden ters yönde akmasını sağlıyoruz. Böylece fırçanın her yanı derinlemesine temizlenmiş oluyor. Eğer bu bilgiyi faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve eğlenirken öğrenmeye devam etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.